Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben ne yapıyorum? Açma kete yapıyorum arkadaşlar. Sizlerle de bunu paylaşmak istedim. İçerisinde kavrulmuş unuyla en kolay, en lezzetli kat kat açma kete nasıl yapılır her aşamasını sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, ben malzemelerini hazırladım. Şimdi sırayla yapalım. Yoğurma kabıma bir su bardağı ılık suyumu alıyorum. Bir su bardağı ılık sütümü de ilave ediyorum. Arkadaşlar su bardağı ölçüm 200 milim. 1,5 yemek kaşığı toz şekerimi ilave ediyorum. Ben arkadaşlar kuru maya kullandım 2 paket. Siz isterseniz yaş maya da kullanabilirsiniz bir paket. Kuru maya kullanacaksanız 2 paket arkadaşlar. Yaş maya kullanacaksanız 1 paket. Şimdi karıştırıyorum. Bir su bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Arkadaşlar malzemeleri tam ölçüleriyle açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan görebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, bütün malzemeler birbirine karışsın diye çırpma teliyle karıştırıyoruz. Burada arkadaşlar 2 tane yumurtam var. Sarısını üzerine sürmek için ayırıyorum. Beyazını da hamuruma ilave ediyorum. Yumurtalarımı da ilave ettim ve karıştırmaya devam ediyorum. Yumurtanın sarısını kaldırayım. Çünkü daha sonra üzerine süreceğim. Şimdi unumu ilave ediyorum. Arkadaşlar benim burada 7,5 su bardağı unum var. Ben daha önce de bu ölçülerde yaptığım zaman aynı marka undan 7,5 su bardağı un kullanmıştım. Yine de unu ölçülü bir şekilde ilave edeceğim. Yavaş yavaş. 7 ya da 7,5 su bardağı un yeterli oluyor arkadaşlar bu ölçülerde. Artık çırpıcıyla değil, elimizle hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Daha önce de söylediğim gibi arkadaşlar, unu ölçülü bir şekilde ilave ediyoruz.
Evet arkadaşlar, benim burada 7,5 su bardağı unum vardı. Hepsini kullanıyorum. Evet, hamurumu yoğurmaya devam ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuz hazır. Yumuşak bir hamur elde ettik. Gördüğünüz gibi. Şimdi hamurumun üstünü kapatıp mayalanması için biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Bir yarım saat kadar mayalanmaya bırakıyoruz. Bu arada arkadaşlar içini hazırlıyorum ketemizin. Burada benim 50 gram tereyağım var arkadaşlar. Tereyağımı eritiyorum. Evet, tereyağım eridi arkadaşlar. Şimdi bir su bardağı unumu ilave ediyorum ve kavurmaya başlıyorum. Arkadaşlar, unumuzun rengi dönüp kokusu çıkana kadar kavuracağız. Evet arkadaşlar, unu kavurdum gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bu aşamada yarım su bardağı ceviz ilave ediyorum. Cevizi katmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Sade de yapabilirsiniz. İsteyen cevizli, isteyen sade yapabilir. Biraz da cevizle birlikte kavuruyorum. Evet, ketemizin içi hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi kenara alıyorum. Ketemizin arasına sürmek için 250 gram tereyağım var arkadaşlar. Onu eritiyorum. Evet arkadaşlar, tereyağımı da erittim gördüğünüz gibi. Evet, hamurumuz da çok güzel mayalandı. Evet arkadaşlar, tezgahımıza birazcık un serpip hamurumuzu tezgahımıza alıyoruz. Çok güzel hamur olmuş arkadaşlar, yumuşacık. Şimdi hamurumuzdan bezeleri ayıracağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hamurumuzu bezeleri ayırdık. Şimdi yuvarlıyoruz. Arkadaşlar tam 24 tane bezemiz oldu. Bezelerin çift sayıda olması gerekiyor arkadaşlar. Yani 22, 20, 24, 26 gibi. Bunun nedenini daha sonraki aşamalarda göreceğiz arkadaşlar. Evet, bezelerim de hazır arkadaşlar. Bir tepsiye aldım. Tam 24 tane bezem oldu arkadaşlar. Şimdi üzerine örtüyorum kurumasın diye. Şöyle kenara alayım. Çünkü tezgahımda bezelerimi açacağım. Evet, tezgahımı unladım. Arkadaşlar ben oklavayla açacağım. İsterseniz merdaneyle de açabilirsiniz. Neyle kolay açabiliyorsanız bu şekilde açabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi fazla ununu alıyorum. Şimdi arkadaşlar arasını yağlıyoruz. Her tarafına gelecek şekilde yağ sürüyoruz arkadaşlar. Şimdi bir kenarını katlıyoruz. Katladığımız kısma da yağ sürüyoruz arkadaşlar. Şimdi diğer kenarı katlıyoruz. Yine yağ sürüyoruz arkadaşlar. Her katladığımız kısma yağ sürüyoruz arkadaşlar. Şimdi alt kısmını katlıyoruz. Diğer kısmı da onun üzerine gelecek şekilde kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi kenara alıyorum. Yine tezgahımı unluyorum. Bezemi açmaya başladım. Daha önce de söylediğim gibi arkadaşlar, her aşamasını sizlerle paylaşmak istiyorum.
Evet, hamurumuzu unlayarak açıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, ben hamur açma bilmiyorum diyenlerin de çok düzgün açması gerekmiyor hamuru. Çünkü zaten katlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuzu açmaya devam ediyoruz. Şimdi fazla ununu alıyoruz. Gördüğünüz gibi incecik oldu arkadaşlar. Şimdi arasına erittiğimiz tereyağdan sürüyoruz. Her tarafına gelecek şekilde. Evet, her tarafını tereyağladık. Şimdi bir kenarını katlıyoruz arkadaşlar. Katladığımız kısma da tereyağı sürüyoruz. Daha sonra diğer kısmı katlıyoruz. Oraya da tereyağı sürüyoruz. Arkadaşlar, her katladığımız kısma tereyağı sürüyoruz. Ben şimdi 12 tane bezemi aynı bu şekilde hazırlayacağım arkadaşlar. Daha sonra diğer aşamasına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, ben 12 tane bezemi hazırladım. Kenara aldım. Şimdi diğer aşamasına geçtik. Yine bezemi açıyorum. Şimdi burada neden çift sayı olduğunu da görmüş olacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuzu açmaya devam ediyoruz. Çünkü ince olması gerekiyor. Unlayarak açıyoruz. Arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olmak için abone olmayı, diğer videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Evet, fazla unumuzu alıyoruz.
Şimdi her tarafını yağlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha önceden hazırladığımız 12 tane beze hazırlamıştık ya arkadaşlar. Onun bir tanesini alıyoruz ve orta kısmına koyuyoruz. Üzerini yağlıyoruz. Şimdi katlıyoruz bir kenarından. Katladığımız kısma da yağ sürüyoruz. Bu ketemizin kat kat olmasını sağlıyor arkadaşlar. Şimdi diğer kenarı katlıyoruz. Ve yine yağlıyoruz. Arkadaşlar her katladığımız katı mutlaka yağlıyoruz. Şimdi diğer kenarını katlıyoruz. Ve yağ sürüyoruz. Şimdi en son kenara katlayıp evet arkadaşlar, neden bezelerimizin çift sayı olması gerektiğini bu aşamada görmüş olduk. Şimdi kenara alıyoruz. İkinci bezemizi de alıp aynı işlemi bu bezemizde de yapacağız arkadaşlar. İnce bir şekilde açacağız. Fazla ununu alıyoruz. Evet arkadaşlar, ince bir şekilde açtıktan sonra yağlıyoruz. Her tarafına gelecek şekilde. Daha önce hazırladığımız bezeden alıp orta kısmına yerleştiriyoruz. Ve üzerini yağlıyoruz.
Şimdi bir kenarına katlıyoruz. Katladığımız kısma da yağ sürüyoruz. Şimdi diğer kenarını katlıyoruz. Aslında arkadaşlar zarf şekli veriyoruz katlayarak ve her katladığımız kısma da yağ sürüyoruz. Yani bir kare elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hazır. Şimdi kenara alacağız. Arkadaşlar ben bütün bezelerimi aynı şekilde aynı işlemi yaparak hazırladım. Gördüğünüz gibi biraz da beklettim. Çok da güzel kabardılar. Şimdi ilk yaptığım hamurumu alıyorum. Arkadaşlar bu aşamada oklava ya da merdane kullanmıyoruz. Elimizle açtırıyoruz. Kesinlikle oklava ya da merdane kullanmıyoruz arkadaşlar. Çünkü kat kat olmasına engel olur. Elimizle açtım. Hamurumun ortasına kavurduğum undan koydum. Ve şimdi zarf gibi katlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kenarlarını iyice kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi tepsimize yerleştiriyoruz. Arkadaşlar biraz bekletirsek yağımız donmuş oluyor, içindeki yağ. O zaman daha rahat bir şekilde elimizle açtırabiliriz. Şimdi aynı işlemi bir daha yapıyoruz arkadaşlar. Elimizle açtırıyoruz. Orta kısmına hazırladığımız, kavurduğumuz unlu içten yerleştiriyoruz ve kenar kısımlarından katlıyoruz. Kenarlarını iyice kapatıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz bu kısmı da üste gelecek şekilde pişirebilirsiniz. Ben bu kısmı alta gelecek şekilde pişireceğim. Evet arkadaşlar, daha önceden ayırdığım yumurta sarılarıma bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorum.
Ve ketelerimize çatalla ketenin kendi şeklini veriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar mutlaka tavsiye ediyorum. Çok güzel oluyor. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Evet arkadaşlar, şeklini verdikten sonra yumurta sarılarını sürüyoruz. Arkadaşlar ben fırınımı çalıştırdım. 180 derecede ketelerimizi önceden ısıtılmış fırında pişireceğiz. Ve ben ketelerimin bir kısmına susamlı yapacağım arkadaşlar. Bir kısmını sade. Evet arkadaşlar, ketelerim pişmeye hazır. Evet, mis gibi keteler oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir kısmı susamlı, bir kısmı sade. Mutlaka tavsiye ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kanalımda kalın.